Bunu böyle açıyorsak, bakın şuradan kaldırıyorum değil mi? Yük ortada. Şuradan bunu böyle kanırtıyoruz şuradan. Şöyle. Destek şurada. Şöyle kameraya gösterelim. Bakın şuradan kaldırıyoruz. Burası yük. Destek oluyor. Bu da kuvvet. Burada destek ortada oluyor. Eğer şöyle açıyorsak, yani normal insan gibi açıyorsan böyle açarsın. Evet, biraz insandan çıkmışsan böyle basarsın, böyle vurursun, suratına gelir, yüzünü kesersin o zaman. Böyle açıyorsak yük bu uçta, destek ortada. Yani çift taraflı kaldıraç haline geliyor. Çünkü böyle açarken nereye yük biniyor? Şuraya biniyor değil mi?
Evet.
Yük burada, destek ortada, bu da kuvvet. Böyle açıyorsak destek ortada olan bir kaldıraç oluyor. Birçok kaldıraçı tanıtmış olduk.
Hocam açsaydın.
Açalım, böyle açalım.
Şimdi
Açıyorum. Neyli bu?
Elmalı.
Elmalı istemiştim.